Herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar, bugün sizlere Archicad'in nasıl kurulacağından, nereden temin edeceğimizden bahsedeceğim. Ardından da BIM programlarının ne demek olduğundan ve Archicad'deki işleyişin nasıl bir yapıya sahip olduğundan bahsedeceğim ve artık fiilen kursumuza başlamış olacağız bu dersten sonra. Evet, şimdi arkadaşlar en başta Archicad'in nasıl temin edileceğinden bahsedeyim sizlere. Bimsoft.com.tr'ye giriyoruz. BIMSOFT Archicad Türkiye'nin, yani Archicad'in Türkiye distribütörü. Öncelikle yazılımlar kısmına tıklıyoruz. Archicad'e tıklıyoruz. Ve önümüze bu sayfa çıkıyor. Buradan en başta ücretsiz indir kısmına tıklayalım arkadaşlar. Önce 30 günlük deneme sürümünü indiriyorsunuz arkadaşlar. Programı denemek için. Programı denediniz, beğendiniz. Beğendiyseniz artık programın satın al kısmına gelip satın alıyorsunuz. Yani profesyonel bir amaç için kullanacağınız için, ofisiniz, şirketiniz için. Eğer öğrenciyseniz direkt öğrenci lisansına, öğretmenseniz öğretmen lisansına, okulsanız da yani okul olarak başvuru yapacaksanız da okul lisansına başvuru yapıyorsunuz. Öğrenci lisansını almak çok kolay arkadaşlar. En başta gelip buraya tıklıyorsunuz. Ardından bilgilerinizi giriyorsunuz. Sizden öğrenci belgenizi istiyorlar. E-Devlet'ten de bunu temin etmeniz 1-2 dakikalık bir şey. Onu yolluyorsunuz. Hemen size yolluyorlar. Diğer kısımlar için de prosedürler aynı. Satın al kısmına basıyoruz arkadaşlar. Varsayalım satın alacaksınız. İsterseniz buraya bilgilerinizi giriyorsunuz. Onlar sizlere ulaşıyor. İsterseniz de buradaki telefon numarasını arıyorsunuz. Görüşüyorsunuz ve satın alıyorsunuz. Programın temin etme kısmı bu kadar arkadaşlar. Buradan çıkıyorum. Şimdi sizlere BIM nedir? Ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar BIM yapı bilgi modellemesi oluyor Türkçe karşılığı. Building Information Modeling, yani yapı bilgi modellemesi. Arkadaşlar burada sizi çok fazla bilgiye boğmak asla istemiyorum. BIM'in en büyük avantajlarından bahsetmek istiyorum ve Archicad'in nasıl işlediğinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar BIM'deki en büyük avantaj birden fazla insanın sizin yaptığınız işle, projeyle aynı anda ilgilenebilmesi. Yani bütün iş kollarının aynı anda bu işi koordine edebilmesini sağlıyor. En önemli avantajı bence bu. Bununla birlikte Cloud'a koyuyorsunuz. Cloud'da koyduktan sonra sahadaki çalışan saha mimarı veya saha mühendisi alıp o projeyi inceleyebiliyor. Yani biliyorsunuz iki çizgi olarak koyduğumuz şey aslında bizim bir dairesel formu ifade edebiliyor. Bazı zamanlar çalışan ustalar olsun veya farklı insanlar olsun hayal etme konusunda da sıkıntı yaşayabiliyorlar. Yani her türlü bizim için avantaj. Farklı iş kollarına da çünkü eş zamanlı olarak çalışmamızı ve onlara bir şeyler gösterebilmemizi sağlıyor. Bununla birlikte arkadaşlar yeşil ev konusuna da, yani yeşil binalar konusuna da el atmış bir durumda şu anda Archicad. Şimdi sizlere Archicad'in içinden 3 temel konudan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, Archicad bir nevi bir yapının replikasıdır. Öyle söyleyeyim size. Yani aynı kopyasını buraya koyduğunuzu düşünün. Yani en başta daha doğrusu biz yapıyoruz, kopyasını asıl olarak yapıyorlar. <laughs> Öyle de diyebilirim size. Arkadaşlar, Archicad'in şu kısımda sol tarafında tasarım araçları duruyor. Burada duvarlarını, işte kapılarını, pencerelerini, merdivenlerini veya objelerini koyuyoruz. Ardından neye geçiyoruz arkadaşlar? Yani bu birinci kısım ana hatlar. Yani buradan tasarladım. Buradaki toolbox kısmından. Ben bu arada İngilizce kullanıyordum. Türkiye'deki kullanıcıların ağırlıklı olarak Türkçeyi tercih ettiğini duydum BIMSOFT çalışanlarından. O yüzden ben de kursu Türkçe'ye çekmeye karar verdim. Bu yüzden de bazı şeyleri bazen belki kendi bildiğim <laughs> Türkçeyle telaffuz edebilirim. Çünkü farklı çevrilmiş olabilirler. Neyse, tasarladık arkadaşlar. İkinci etabımız belgelendirme kısmı. Belgelendiriyorum burada. Yani dokümente ediyorum. İşte ölçülerini giriyorum, kodlarını giriyorum. Yazılar yazacaksam yazıyorum. Çizgiler vesaireler ekleyeceksem ekliyorum. Ardından ilave kısım var. Buraya değinmeyeceğim arkadaşlar. İlave adı üstünde. Yani birinci kısım tasarım. Tasarladık. İkinci kısım dokümente etme, belgelendirme. Üçüncü kısım ise artık bitiş kısmı. Yani ya üçüncü kısım için 3 boyutlu model olarak başka programlara yolluyoruz. Yani Archicad'i sadece modelleme programı olarak kullanabilirim. Yani şu an sadece duvar koydum geçici olarak. Bu duvarı alıp başka programlara atıp işte 3D Max, Cinema 4D, Blender 3D, Lumion, Twinmotion bu tür programlara yollayabilirim 3D modelimi veya artık 2D kısmında Publish kısmına gelip onu çıktı halinde farklı programlara yollayabilirim. Bununla birlikte AutoCAD'e de yollayabiliriz 2D olarak. Oradan da alırız. Çıktığımızı alabiliriz. Veya buradan çıktığınızı alabilirsiniz. Artık size kalmış durumlar arkadaşlar bunlar. Bu kursta bahsetmek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki kursta artık ArchiCAD'in arayüzüne giriş yapacağız ve programı, daha doğrusu kursu başlatmış olacağız fiilen. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.